Hadi. Lütfen iyi ol. Joel! Tommy! Joel! Sorun yok. Sorun yok. Ah, nihayet geldim. Joel! Tommy! Bu nereden geliyor peki? Joel. Siktir. Siktir. Kızı yatırın. Çekil üstümden. Ellerini tutun. Çekil lan üstümden.
Vurdun! Vurdun işte! Tamam mı? Bırak!
Hepinizin amına koyacağım.
Neler oluyor?
Bırakın onu.
Bu kız kim?
Bırakın onu.
Gizlice girmiş.
Neden nöbette değilsin?
Kimsenin geleceğini düşünmemiştik.
Ne bekliyordunuz ki? Tüm kasaba üstümüze çullanmadan gitmeliyiz. Bitti artık.
Aynı şeyi istiyoruz, değil mi?
Bitir hadi. Hemen.
Joel. Kalk. Joel ayağa kalk. Lütfen durun. Lütfen vurmayın, hayır. Joel ayağa kalk hadi. Hayır!
Geberdin işte ben de.
Geberteceğim ulan sizi. Hayır.
Onları sağ bırakmak çok riskli.
Amınıza koyacağım. Eli. Aman tanrım. Eli. Eli. Üzgünüm. Jesse! Aşağıdalar! Hayır. Hayır.
Selam.
Selam.
İçeri geçebilir miyim?
Buyur.
Maria aç kalmanı istemiyor.
Bizi durduramaz.
İhtiyacımız olan insanları bulmak. Bunu doğru yapmak için Jackson'ı zayıf bırakmış olacağız.
Ne yani, bu yanlarına mı kalacak?
Kimse kalsın istemiyor.
Evet ama şu an olan bu.
Yine avcılar saldırırsa?
Konuşan sen misin, Maria mı?
Ama haksız değil ki.
Sen ya da ben ölseydik Joel Seattle yolunu yarılamıştı bile.
Hiç sanmıyorum.
Şaka mısın ya? Yarılardı tabii.
Seattle'dan olduklarından bile emin değiliz ki Ellie.
Washington Kurtuluş Cephesi, üstlerinde V L F yazdığını söyledin.
Ya ceketleri çaldılarsa?
Nasıl?
V L F yer değiştirdiyse?
Ne yapıyorsun sen? Bak ne diyeceğim. Ben yarın gidiyorum. Benimle gelmek istiyorsan tamam.
Ne işlere bulaştığını bilmiyorsun. Grupları büyük veya silahlı mı bilmiyorsun.
Umrumda bile değil. Beni vazgeçiremezsin.
Bana bir gün ver. Maria ile konuşacağım. Tamam mı? Verebileceği birkaç adam olmalı.
Ya ikna olmazsa?
Bir yolunu bulacağım artık. Bir gün. Lütfen.
Peki.
Tamam. Tamam.
Gitmeden önce Joel'ın evine uğramak istiyorum. Bir şey almam gerekiyordu.
Tabii. Atlara ulaşamadım. Birini Tommy almış gibi. Ve Maria da ahırları kapatmış.
<sighs> Aman be Tommy. Yolda başka bir şey düşünürüz artık. Araba ya da at falan işte.
Tamam.
Seattle'a gitmemiz daha da zorlaştı.
Yapacak bir şey yok.
Hala fikir değiştirebilirsin biliyorsun.
Biliyorum.
Kendini mecbur hissetmeni istemem.
Ellie. Her zaman seninleyim. İşte o kadar.
Sırt çantanı alacak mısın?
Doğu kapılarının oraya sakladım. Oradan çıkarız diye düşündüm.
Hey. Ne lazımsa ben alabilirim.
Ben yapmalıyım.
Tamam.
Ben iyiyim. Hadi gel.
Ben burada takılırım.
Sağ ol.
L iki düğmesi, yakınlaştır, sol çubuk, çevir, daire düğmesi. Geçmişin devleri.
Dino Nikus.
Dev.
<laughs> Ne güzel bir gündü.
Bir şeyi inceliyorsun. Sağlık, yüz. Yeni günlük kaydı. Görüntülemek için, dokunmatik yüzey düğmesi. L.
Yeni günlük kaydı. Görüntülemek için dokunmatik yüzey düğmesi. Ne bas. Gün batımında verilen tüm sözler benim için diğerleri kadar. L iki düğmesi. Yakınlaştır. Sol.
Her şey yolunda mı?
Sol çubuk.
Maria, ben Seattle'a gidiyorum. Bu işin peşini bırakmam mümkün değil. Bir bedel ödemek zorundalar. Ellie peşimden gelmek isterse ona engel ol. Silahlarını al, atları ahıra kilitle. Gerekirse Ely'yi de. Bana zaman kazandırman gerekiyor. Seni çok seviyorum, Tommy. Bu adam kendini resmen öldürtecek.
Beni de götürmeliydi. Eğer adam verseydin piçlerin peşine düşerdin.
Keşke verebilseydim.
Beni kilitleyecek misin?
Kalmanı tercih ederim.
Pardon da öyle bir dünya yok.
Kalmanı tercih ederim ama seni iyi tanıyorum. Sen de mi gidiyorsun?
Evet.
Sessizce sıvışacaksınız yani. Hı?
Aynen.
Yaya mı?
Evet.
Ahırdakileri atlarınızı alabileceğinizi söyledim. Yanınıza cephane de alın.
Sağ ol Maria.
Yalnız bana bir iyilik yapın. Geri zekalı kocamı eve sağ salim getirin.
Tabii ki.
Tamam o zaman. Yola koyulun. Gün batacak.
Seattle birinci gün.
Avcı üstüne çıkmıştı. Onu boğuyordu ve Joel silahına ulaşamadı.
Tanrım. Peki korktun mu?
Şey yani düşünmedim bile. Sadece oraya koştum, silahını aldım ve onu suratından vurdum.
Kaç yaşındaydın?
On dört. Birini ilk öldürdüğünde sen kaç yaşındaydın?
Bir hastalıklıyım yani.
Hayır. Zekası olan, mantarsı olmayan biri.
On falan.
Vay be. Ne oldu peki?
Adamın biri anneme saldırdı. Onu bıçakladım.
Siktir ya. Beni yendin bak.
<laughs> Evet, taşaklıyımdır. Ah, ne kadar kaybolduk peki?
Aa, kaybolmadık.
Ha ha.
Hey, güven birazcık.
Joel'la birlikte karşılaştığınız o deli yamyamlara ne diyorsun? Bir kez peşinizden geldiler. Belki bu B L F'ler de onlarla bağlantılıdır ha?
Hayır, şey... Aynı grup değiller gibi.
Belki Boston'daki kaçakçılar falandır.
Dina. Joel çok insanı karşısına aldı. Boşa tahmin yürütüyoruz.
Peki.
En azından daha fazla bilgi edinene kadar.